Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese saygılar, sevgiler. Dün akşam sizlere paylaşmış olduğum videodan sonra gök resmen yarıldı ve yeryüzüne indi diyebilirim tabiri caizse. Ali Rıza hocamı aradım. Hocam nasıl orada durumlar? Ben burada oraya buraya koşturuyoruz falan. Ama sırılsıklam olduk. Perişan olduk. Dedi ki Ercan burada bir şey yok ama sizin o taraf dedi simsiyahtı. Aynen burada gök yarıldı ve resmen yeryüzüne indi. Biz şükürler olsun hemen önlemlerimizi yine aldık. Zaten size dün çekmiş olduğum videodan sonra buradaki küçük ördekleri bu gece de yağmur yağar diye bizim boş kafeslerden birini almıştım. Burada bıraktıklarımda daha büyükler ve artık hiçbir şekilde sudan etkilenmeyecek olan ördeklerimiz. Hint asker ördekleri, kazlarımız, ıdı bıdı, bıdı, kızım, bıdı, çok mu ıslandın? Yani gördüğünüz gibi bu alan böyle ciddi anlamda su doldu. Ben hemen alt taraftan açtım. Orası çok göletti. O su en azından gitti oradan. Burada kalanlarda bir sıkıntı yok. İçeriye aldıklarımda kümesteler. Onlarda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani diyoruz ya önlem alalım. Evet alıyoruz. Bazı arkadaşlarımız eleştiriyor. Eyvallah. Bakın yapıcı olan her şey okey. Ama Allah'tan gelene yapacak bir şey yok. Burada inanın böyle bir yerde biz bu kadar hiç bakın bu yağmurdan sonra bir tane bile kayıp vermemem mucizedir. Ha verseydim onu da yayınlayacaktım. Ama şükürler olsun vermedik. Kümesler ne alemde? Onu da göstereyim de en azından yani kümeslerin durumunu da bilelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi burada Bresse ve Sussex'ler. Yere bakalım. Yerde de hiç su, ıslanma vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Kümesler bu anlamda gerçekten su almaması içimi çok rahatlattı. Ördekleri bu odaya koydum. Buradalar, içerideler. Burada yine Hintleri salmıştım. Burada kimler var ona da buraya da bakalım. Burada da bir sıkıntı var mı? Arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Burada da horozları almıştım zaten. Hepsi buradalar. Dediğim gibi burada sıkıntı yaşamadık. O yağmurda en korktuğum şey neydi?
Yeni üzerine şeffaf saç yapmış olduğum yerde arkadaşlar. Orası da hiçbir şekilde su almadı. Orada da bir tane bile kayıp yaşamadık. Şükürler olsun. Köpekler yavruları saldım. Bir problem olur, bununla ilgili bir sıkıntı yaşanır diye bunlar serbest kalacaklar. Şimdi akşam olmadan önce ne yapıyorum? Gündüz eski ördek yumurtalarım vardı yatılmayan. Onları haşladım, bir posta verdim. Şimdi hemen yine şuraya arkadaşlar yumurtaları attım. Şu an kaynıyorlar. Bu yumurtaları da içerideki bizim civcivlerimize vereceğiz. Beçlere vereceğiz. İşte oradaki astroloplara, mavicilere, goldlara, koşinlere hepsine vereceğiz. Akşam bir yumurta yemeleri önemli çünkü enerjiyi almaları, protein almaları gerekiyor. Hava sıcaklığı şu anda on sekiz derecelerde. Onun için yumurta gerçekten bu anlamda işe yarayacaktır. Hemen ben de yumurta haşlıyorum. Irmak ne durumda? Irmak gördüğünüz gibi artık seviye en üst noktaya gelmiş durumda. Nasıl bir yağmur yağdı onu söyleyeyim. Bakın kovayı koydum. Hemen kovalar doldu. Şunları koymuştum. Hemen kovalar da doldu. Bir problem yaşamadan burayı atlatmamız bizim için mucize oldu. Allah'tan gelen arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bazen kayıplar verebiliyoruz. Bazen de vermiyoruz. Bugün vermediğimiz günlerden bir tanesi. Biz gerekli önlemleri almak için neyse yapıyorum arkadaşlar. Neyse yapıyorum. Bazı arkadaşlarım eleştiriyorlar. Eleştirebilirler. Yapıcı olan her şeye okey. Ama sen gel burada bu işin başında ol. Ondan sonra bakalım kim kime hak veriyor. Öyle gerçekten kolay değil. Biz kolay olmadığını bildiğimiz için, bildiğimiz için, bu kanatları sevdiğimiz için bu kadar zorlukların olacağını tahmin et, etmemize rağmen biz bu işi yapıyoruz. Böyle bir şey sevda. Onun için koşturuyoruz. O yağmurda ıslandık, çamur olduk vesaire şu bu. Yani üstümü hiç göstermeme gerek yok. Şu an görseniz perişan. Perişanım yani. Mutlu muyum arkadaşlar? Mutluyum. Huzurlu muyum? Huzurluyum. Gereken her şeyi yapıyorum. Şükürler olsun bugün çiftliğimizde bir kayıp yaşamadık. Dün de yaşamamıştık. Bu yağmuru da atlattık. Bu ansızın gelen resmen gökyüzünün yarılmasıyla yeryüzüne yağmurun inmesi ama böyle bardaktan boşalırcasına. Oldu mu oldu ama bir problem yaşamadık. Bugüne de şükürler olsun arkadaşlar. Kanatlar Alemi Samsun kanalı olarak mücadeleye devam.
Koşmaya devam, yetiştirmeye devam, üretmeye devam. Elimden ne geliyorsa en iyisini yapmak için mücadele vereceğim. İmkanlarım doğrultusunda hep söylüyorum. Yapıcı olan her eleştiriye okey arkadaşlar. Hiç sorun değil. Ha, yıkıcı olanlarla da zaten işim olmaz. Onu da söyleyeyim. Onlar zaten üretemeyen, oturduğu yerden konuşan insanlar. Samimi söylüyorum böyle. Dünyaya bir çivi faydaları olmayan insanlar. Bak bak la bizimki ne yapmış? Bıçağı aldı. Bak işte al. Al işte al. Kız ne yapıyorsun sen ya? Sen bizi... La biz, <laughs> inanılacak gibi değil. Bak bizimki bıçağı almış. Ne yapıyorsun sen? Ne oğlum? Ne yapıyorsun? Bıçakla bize gösteri mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ya. Bizi de buluyor böyle şeyler yani. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yapıcı olan her şeye varız. Yıkıcı olan insanlarla da işimiz olmaz. Olmayacak da. Dediğim gibi üretmenin üyüsünü bilmeyen kişiler zaten hayatımda yok. Bu son eleştirim yazanlara. Onlar yazmaya devam etsinler. Aynen yazdıkları da kanalda kalacak. Hiçbir yorumu da silmiyorum. Biz dedim ya, madalyonun önünü de arkasını da gösteren taraftayım. Yorumların iyisini de göreceksiniz, kötüsünü de göreceksiniz. Eleştiriler varsa ve haklı eleştirilerse, bana çok güzel eleştiriler geldi bu zamana. Şunu yap, bunu yap, hepsini yapmaya çalışıyorum. Ve ben onları takdir ediyorum ve sağ olsunlar, var olsunlar. Yani benim için gerçekten çok önemli. Ama sen eleştirinin dozunda ya bir şey yapma değil de ya bu işi bırak sen yapamıyorsun falan, buna geldiğin zaman abicim sen gerçekten hayvan beslemeyi bilmiyorsun. Doğal afet nedir başına gelmemiş. Allah da vermesin, onu da söyleyeyim. Düşmanıma bile vermesin. İşte zaman problemi, hayat problemi, maddi problemler, manevi problemler, bir sürü şeyler var. Çocuklar oynamayın, bırakın. Oynama. Hadi kır, çık oradan. Çık. Çık hadi, çık. Yaramazlar. Bak şunlara ya. Neyse arkadaşlar, bugünü de kapattık. Şükürler olsun. Oradan da gelenler kimler? Ördeklerimiz, kazlarımız geliyor. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız arkadaşlar bu afetler, bunlara karşı yine lütfen abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açarsanız videolar anı anına önünüzde olur. Yorumlarınız baş tacımdır. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Her şeye rağmen her zaman bir umut vardır diyoruz. Ve o umudu bulmak için de koşmaya devam edeceğiz. Durmayacağız. Hep söylüyorum, üzüleceğiz, mutsuz olacağız vesaire ama güldüğümüz günler de var. Oraların hatırını, kıymetini bilmek lazım. Onun için bugünümüze şükürler olsun diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Kalbi temiz olan insanlara Cenab-ı Allah istediği her şeyi verir inşallah diyorum. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.